altmış beş yaş aylığından faydalanabilmek için üç şart bulunuyor. Bu şartlar, yaş, gelir ve sosyal güvence olarak dikkat çekiyor. Yani altmış beş yaş dolmuş olacak ve sosyal güvence, maaş, nafaka gibi desteklerden faydalanılmıyor olması gerekiyor. altmış beş yaş aylığı mevzuatta iki bin yirmi iki aylığı olarak yer alıyor ve sekiz yüz elli bin kişi bu destekten yararlanıyor. otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde kadar altmış beş yaş aylığı bin seksen dört Türk Lirası şeklinde ödeniyordu. Memur maaşındaki yüzde kırk bir nokta altmış dokuz artışla birlikte altmış beş yaş aylığı da zamlandı. Memur maaşındaki yüzde kırk bir nokta altmış dokuz artışla birlikte altmış beş yaş aylığı, bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden itibaren bin beş yüz otuz altı liraya ulaştı. Maaş başvurusu, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı aracılığıyla yapılabiliyor. Asgari ücrette yaşanan yükseliş, yaşlı maaşı alabilmenin gelir şartını da etkiliyor. Bu çerçevede hanedeki kişi başına gelirin asgari ücretin üçte birinden, bin sekiz yüz otuz üç lira, az olması şartı mevcut. Bu gelir hesabında altmış beş yaş üstü kişinin kendisi ve eşi dikkate alınıyor. Yine açıklanan resmi rakamlara göre, yüzde kırk altmış dokuz engeli olan vatandaşlar için ödenen maaş da sekiz yüz altmış beş T L'den bin iki yüz yirmi yedi T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engeli olan vatandaşlar için ödenen bin iki yüz doksan sekiz T L'lik destek ödemesi de bin sekiz yüz kırk bir T L'ye yükseldi. Tüberküloz veya S S P hastaları için devlet tarafından verilen iki bin üç yüz elli dört T L'lik hasta desteği ödemesi de Temmuz zammıyla beraber üç bin üç yüz otuz dokuz T L'ye ulaştı.